Efe inanmıyorum, çok yüksek burası. Anneciğim. Anneciğim çok yüksekti burası.
Ne?
Ne anneciğim?
Ders çekeceğim.
Ters çıkamazsın Efe. Efe buradan ters çıkılmaz anneciğim. Efe. Efe geri kayacaksın. Böyle kayarsın demiştim sana. Aa Efe şuradan çıkabilirsin.
Wow.
Çık bakalım. Evet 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 Efe. Çıkabilirsin oradan. Çık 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 çık. Çık annem, çık çık çık. Efe. Efe. İyi misin?
Hayır.
Değil misin? Bence buradan ters çıkma ola.
Bu iş buradan bitecek.
Nasıl? Efe nereye gidiyorsun? Efe Rüya burada, gel. Gördüm onu. Hayır anneciğim, aşağıda, gel. Gel gel gel, yürü. Yürü yürü yürü. Şu trambolinlerin oradaydı sanırım. Çık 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 çık. Burada mı, bak bakalım. Bu ne ya Efe, bu ne?
Nasıl kaldık?
Bu ne böyle? Aa dönüyorsun. <laughs> Dön bakayım, otursana. Efe.
Dünyayı kurtarmadan gitmem.
Şurada değil mi Rüya? Yürü bakayım, ilerle. Aa bak trambolinlerin orada gördüm Rüya, bak orada.
Geliyorum.
Geliyoruz. Nereden geleceğiz? Yürü yürü. Efe bir tane alıp yukarı çıkacaksın, gel. Yürü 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 anneciğim. Ha. Neden? Efe yürü.
Ne?
Yürü yürü, kayıyoruz, yürü. Of, dikenli sahalardan yürüyoruz Efe.
Ormanda mıyız?
İnanmıyorum anneciğim, çok çok kötü batıyor ya. Efe gel.
Bir şey yok ya, korkmayın.
Hayır canım, korkacak bir şey yok. Şimdi oturuyorsun içine.
Yok artık.
Otur içine. Dur bekle, tutuyorum. Oturdun mu?
Dur.
Gidiyorsun. Yürü. <laughs> Efe nasıldı? Güzel mi? Rüya sen de kayacak mısın? Aa ben buldum Başak. İkisini beraber oturtalım yan yana. Hadi. Efe ikiniz beraber. Hadi koşun bakayım. Yürüyün yürüyün. Bindiniz mi? Hadi bakalım gelin. Geliyorsunuz hadi.
<laughs> İyi misiniz?
Şimdi benim fikrim.
Tamam hadi gel bakalım teyzeciğim.
Ben biraz dediğim gibi korktum. Anne korkacağım biliyordum, korktum ha. Rüya gel.
Korktun mu?
Rüya koş.
Aa, Rüya korkmuş.
Rüya koş koş.
Koşun bakalım, yürüyün. Efe inanmıyorum, çok yüksek burası. Anneciğim. Anneciğim çok yüksekti burası.
Ne?
Ne anneciğim?
Ben çekeceğim.
Ters çıkamazsın Efe. Efe buradan ters çıkılmaz anneciğim. Efe. Efe geri kayacaksın. Böyle kayarsın demiştim sana. Aa Efe şuradan çıkabilirsin.
Wow.
Çık bakalım. Evet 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 Efe. Çıkabilirsin oradan. Çık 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 çık. Çık annem, çık çık çık. Efe. Efe. İyi misin?
Hayır.
Değil misin? Bence buradan ters çıkma oğlum.
Bu iş buradan bitecek.
Nasıl? Efe nereye gidiyorsun?
Öleceğim.